Slot oyunları Stark kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar The Dog House Megaways oynayacağım bugün. on sekiz bin liralık mükemmel bir kasam var. Bu kasayla, bu kasayla paranın içinden geçeceğimi düşünüyorum The Dog House'ta. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her gün yeni yeni oyunlarla, yeni yeni eğlenceler, eğlencelerle sizlerle beraberim. Oy! Oy! Harika başlangıç. on sekiz binden yirmi iki bine fırladık. Devam, devam, durmak yok. Hoppa, kaçana bak. Hadi oğlum. Tamam, yüz kırktan birazcık düşelim abi. Abartmayalım. Şöyle güzel bir çıkışta yakalamışken. Arkadaşlar Telegram kanalına hepinizi bekliyorum. Her zaman söylediğim gibi muhabbet, sohbet, eğlence, bonus hediye ne ararsanız var. Telegram kanalımın linki yorumlarda sizler için sabit. Tek tıkla bana istediğiniz her an her yerden ulaşabilirsiniz. Köpek, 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 köpek ne geldi? C geldi. Hadi oğlum şöyle güzel bir şey kıstıralım şuradan. Şöyle güzel bir şey kıstıralım. Oy, girer miyiz doksandan? Hadi lan. Ahan da girdik. Ahan da girdik. Aa, çok kararsız kaldım. Hadi bunu seçelim. İşte bu. İşte bu. Gel baba. Ama. Hah. Abi doldursana. Sola doğru. Sola doğru. Bir tane daha sola. Lan oğlum ya. Ah, A'dan aldık en azından. Abi doksan liradayız ya. Lan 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 lan. Ahan da boş geçti. Boş geçme abi. Boş geçme. Boş geçme ya. Beklentim yüksekti bundan.
Yuh. Senin ayarına ben. Ortaya. Sola da, sola da, sola da. Lan oğlum ya. Şaka mısın ya? Sağ tarafa. Sağ. Bomboş geçti. Bomboş geçirdi. Neyse, bonusu yakalıyor olmamız da güzel. Şöyle tekrardan bir yüz kırk denemek istiyorum arkadaşlar. Hop hop hop. Güzel abi. Haydi oğlum, çok bir şey değil. Arka arkaya dört beş tane patlat şöyle. The, The, The Dog House harbiden güzel atıyor bugün ama. Bonusumuz patlasa da. Abi neden hep doksanda yakalıyoruz ya? Ya. Hayda. Oğlum ya. Bugün var ya, heyecandan götürecek bu beni belli. Bu nedir böyle? Hop, yanlışlıkla yaptım. Hiçbir şey atmıyor. Şimdi geliyor ama az kaldı. Peki. Bir de yüz yirmiyi deneyelim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum kemik. Ekranlar güzel. Ekranlar iyi de. Devamının gelmesi lazım. Gelecek, gelecek, gelecek. Tekrar bir vurgun bekliyorum şu sıralar.
Bonus mu alsak, ne yapsak? Hala kârdayız. Problem yok. Arkadaşlar, e, sizden gelenler serisi yapacağım çok yakın zamanda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. E, kazançlarınızın replaylerini benimle Telegram üzerinden paylaşırsanız çok sevinirim. Hoppa. Evet, şu sıralar tekrardan bir hareket yapması gerekiyor artık. Neyleyim ben çarpansız köpekleri. Oy. Hı hı, güzel. Arka arkaya, arka arkaya abi. Ah ah. Buna lazımdı işte o çarpan. Hadi bir de şu karabaşlardan yakalarsak. Ulan bonuslar neredesiniz ya? İki tane. Hı? Hadi oğlum, bol çarpanlı, bol çarpanlı. Şu sıralar artık gene yakalama zamanı geldi. Hemen gene şu yüz kırkı bir yoklayacağım arkadaş. Hoppa, yüz kırka da durdurmak ne bileyim. Düşürme bizi. Düşürürsen oynamam bak.
Güzel oynattın, güzel çıkardın. Bekliyorum artık şu çıkışı. Hadi lan. Yapma be, yapma be. Şu ipler yanmıyor mu? Wild'lar. Oğlum başladığımız paraya geri döndük. Arkadaşlar ben bunu burada bırakıyorum. Hiç riske atmayacağım. Ee, biraz sonra, bir süre sonra yani tekrardan bir deneme yapacağım. Kendinize iyi bakın. Yeni bir oyunda görüşmek üzere. Bay bay.